Berbat olmuş, çöp demenize gerek yok bence.
Yeterdi aslında. O yeterdi aslında.
Show me what you got.
Bebek yanımdaysa, sen varsan ihtiyaç yok antidepresana.
Like a burning this beat.
Stilimiydim, az önce neydi? Hayata benim gibi biri gelir istisna. Ölünce teyit et, bu benim protez.
Ananı sikim, bu büyük bir şey bu arada. Bu, bu baya büyük. Oğlum bu ne amına koyayım? Klip.
Başına senin gibi biri gelir inşallah. Bazen like atıp, bazen fight up. Olursun istediğimde ben aklımda. Sense falim, ben cesaret.
Geldiğin yer bile bir nebze farkında.
Bile bir nebze farkında.
Tabii neredeyim, emin ellerdeyim. Farklıyım biliyorsun göre diğerlerine. Kızım her neyse ve de neredeysen, alırım seni bu yolda benleysen. Tabii dert değilse ve önemliyse, gel can yanıma ben gel dediysen. Bir pazartesiden bir cumartesi ulaşırız elbet hayallerine.
<laughs> Bu şarkının sözleri Cyber anlatmıyor mu amına koyayım?
Hmm, geçtin ansızın aklımda. Hmm, suallerin aklımın ardında. Hmm, o yana akar makas aldığımda. Hmm, endorfin saldı damarlarıma.
O yeterdi aslında. Sadece o yeterdi aslında. O bebek yanımdaysan,
Ben çok beğendim. Şakasız ben çok beğendim.
sen varsan ihtiyaç yok antidepresana. O yeterdi aslında.
Ben çok beğendim. Ya bunu bunu her arabaya bindiğimde playlist'te açar dinlerim yani. Bunu ya bu playlistimde olur bu şarkı, anladın mı mesela?
Sadece o yeterdi aslında.
Mesela az önceki şarkıyı Eftalya'yla Çakal'ın şarkısını açmam. Baya dinlemem yani. Hani ya şöyle bir şarkı vardı açayım da dinleyeyim demem. Ama bir yerde denk gelsem rahatsız etmez beni o şarkı mesela. Ama bu şarkıyı her arabaya bindiğimde açtığım playlist'te bu şarkı da olur yani, öyle söyleyeyim. Beğenmeyebilirsiniz arkadaşlar, çok normal ama insanların zevkini de eleştiremezsiniz. Şarkıyı eleştirebilirsiniz sadece, lütfen. Terbiyesizlik yapmayın yani.
O bebek yanımdaysan, sen varsan ihtiyaç yok antidepresana. Döndür aga bana göre değil lira. Kızım her sabah der Kalimera. Ona sponsor oldum ben de. Nerede elin? Elim belde şimdilerde yaş yirmilerde. Annesi kızım bugün Merve'lerde.
İnanır mısın sana bralet aldım. İsteyin like'sa uza ikile. Bebeğim düşündüm üzüldüm. O yüzden seni üzemem hiç. O zaman parlayan gözümdü. Şimdi elmas ve adım ölümsüz. Bebeğim düşündüm üzüldüm. O yüzden seni üzemem hiç. O zaman parlayan
Bu arada gelişmiş ya. Ya yani Reckol ile Çakal'ın önceki şarkılarını, önceki şeylerini bilen herkes, doğru gözle bakan herkes yani şu şarkıdan geliştiklerini görebilir abi. Baya dümdüz yani.
gözümdü. Şimdi elmas ve adım ölümsüz.
Ototune çok gelişmiş, evet. Kanka yani yanlış düşünce bence be. Yani herkes kullanıyor oğlum şu an. Kullanmayan yok ki şu an bu rap piyasasında neredeyse. Tamam, va- illaki vardır kullanmayan. Ama kulağa iyi geliyor mu? Geliyor. Ben beğenerek dinliyor muyum? Dinliyorum. Playlistimde var mı? Var. Bu adamlar her seferinde top üçe, top bire oturuyor mu? Oturuyor. O yüzden siz gönül rahatlığıyla yani arka taraftan hiç kimsenin duymayacağı bir şekilde nefret etmeye ve insanlara laf söylemeye devam edebilirsiniz. Çünkü bu adamlar siz bunları yaparken bu şarkıların parasını yiyor oluyor zaten yani. Gerisi size kalmış.
O yeterdi aslında. Sadece o yeter aslında. O bebek yanımdaysan, sen varsan ihtiyaç yok antidepresana. O yeterdi aslında. Sadece o yeter aslında.
Dinledim Cyber, dinledim.
O bebek yanımdaysan, sen varsan ihtiyaç yok antidepresana.
Güzel. Vallahi ben beğendim aga. <clears throat> Herkes rap'e küfür ediyor ama klaba gidince rap çalınca hepsi sümse. Ya öyle kanka öyle. Aynı adamlar şu şarkıyı da yaptı amına koyayım. Nerede abi? Nerede hangi ş- Bir dakika.
Nefesini tut ve de son günü yaşa.
Yok mu bunda o- ototune?
Heves yapmasın yaşam.
Herkesin beğendiği bir şarkı. Yok mu bunda ototune amına koyayım?
Kafanı dağıt kaç tatile kaşa.
Herkesin de ezberindedir bu şarkı mesela.
Konuşma.